Belediye başkanlarım, yazılı, görsel ve internet medyasının değerli temsilcileri, saygıdeğer konuklar. Artos'un eteklerinde Van Denizi'nin hemen yanı başında düzenlediğimiz Sosyal Demokrat Belediye Başkanları Çalıştayı'na hoş geldiniz. Sayın Genel Başkanımız, çok değerli konuklar, saygıdeğer katılımcılar, efendim sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, yol göstericimiz Ebedi Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk, Kurtuluş Savaşı önderleriyle vatan şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna ve İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Ruhları şad olsun. Gazeteci arkadaşlarımız müsaade ederlerse çalıştayımıza devam edeceğiz. Sayın Genel Başkanım, çok değerli katılımcılar, efendim öncelikle ev sahibi il başkanımız, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Van İl Başkanı Seracettin Bedirhanoğlu'nu buraya davet etmek istiyorum. Sayın Başkanım buyurunuz lütfen.
Çok kısa. Sayın Genel Başkanım, Sayın Genel Başkan Yardımcılarım, Sayın Parti Meclis Üyelerim, Sayın Vekillerim, Sayın Belediye Başkanlarımız, kentimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizi burada ağırlamakta onur duyuyoruz. İnşallah katkılarınız olur bu kente. Bu kentin kaderini değiştirirsiniz. Bu kentin kaderini hep beraber değiştiririz. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hürmet ediyorum hepinize efendim.
Van İl Başkanımız Seracettin Bedirhanoğlu'na çok çok teşekkür ediyoruz. Sayın Genel Başkanım, çok değerli belediye başkanlarım, efendim şimdi çalıştayımızın ilk açılış konuşmasını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu Milletvekili Sayın Seyit Torun'u buraya davet ediyorum. Sayın Başkanım buyurunuz.
Sayın Genel Başkanım, Genel Başkan Yardımcılarım, İl Başkanım, milletvekillerim, parti meclis üyelerim ve çok değerli, çok kıymetli belediye başkanlarım, öncelikle hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum ve toplantımızın başarılı geçmesini diliyorum. Türkiye'nin dört bir yanından belediye başkanlarımızla birlikte bu anlamlı toplantıyı gerçekleştirmek üzere Van'da bulunmanın heyecanını yaşıyoruz. İktidarın tüm baskılarına rağmen şikayet etmeden çalışan ve sosyal devlet anlayışından kopan iktidara, sosyal belediyeciliğin dersini veren belediye başkanlarımızla bir arada olmanın gururu içerisindeyiz. Ben bu çalıştayın düzenlenmesinde emeği geçen tüm arkadaşlarıma, Van İl Örgütüme teşekkür ediyor. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Aralık ayında Kayseri'de düzenlediğimiz çalıştaydan sonra Cumhuriyet Halk Partisi ailesine katılan yeni bir belediye başkanımız var. Antalya Kemer Belediye Başkanımız Necati Topaloğlu'na bir kez daha halkın belediyeleri arasına hoş geldiniz diyorum. Ayrıca yakın zamanda Bilecik Belediye Başkan Vekili olarak seçilen Melek Mızrak Subaşı da aramızda, kendisine bir kez daha hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Sayın Genel Başkanım, değerli yol arkadaşlarım, Van'a sadece bir toplantı düzenleyip ayrılmak için gelmedik. Dün belediye başkanlarımız Van'ın 13 ilçesinde sahaya çıktı.
Vatandaşlarımızla buluştu, sorunları dinledi, çözüm yollarını, önerilerini anlattı. Bugün de çalıştayımıza başlıyoruz. Çalıştayımızın ana gündemini yaklaşan seçimler olarak belirledik. Bugün önce genel merkezimizin seçim hazırlıklarını belediye başkanlarımıza anlatacak, ardından belediye başkanlarımızı dinleyeceğiz. Ayrıca alanında uzman isimlerden de değerlendirmeler alacağız. Çalıştayımızda belediyelerimizin 3 yıllık hizmet sürecini ve önümüzdeki 2 yılda yapılması gerekenleri de ayrıca ele alacağız. Yakın siyasi tarihimizin en önemli dönüm noktalarından olan 2019 yerel seçimlerin üzerinden 3 yıl geçti. 3 yılda belediyelerimiz çok büyük adaletsizliklere maruz kaldı ve bu haksızlıklar da artarak devam ediyor. Şu anda tüm kamu kaynakları belediyelerimize kapatılmıştır. Belediyelerimize kaynak sağlayan tüm kurumlarda büyük partizanlık hüküm sürmektedir. Belediyelerimizden hizmet bekleyen milyonların hakkı olan kaynaklar sırf Cumhuriyet Halk Partili belediye diye kesilmektedir. Siyasi iktidar özellikle son dönemlerde seçimde kazanamadığı ve hizmetlerine engel olamadığı belediyeleri karalamak için masa başı algı operasyonlarına başlamıştır. Belediyelerimiz her gün haksız, hukuksuz soruşturmalarla muhatap olmaktadır. Talimatlı müfettişler her gün belediyelerimizin kapısındadır. Belediyelerimizde suç arayıp da bulamayanlar artık sahte suçlar uydurmanın acizliğine düşmüşlerdir. İşte bizim belediyelerimiz tüm bu zorluklar içinde tarihi bir hizmet mücadelesi vermektedir. Van'dan tüm belediye başkanlarımızla birlikte bir kez daha sesleniyoruz. Onlar ne yaparlarsa yapsınlar bizim belediyelerimizin vatandaşlarının hizmetine mani olamadılar. Bundan sonra da asla mani olamayacaklar. Halkın belediyeleri şikayet etmeden, mazeret üretmeden her türlü engeli halkımızla birlikte aşacaklar ve aşmaya da devam edecekler. Sayın Genel Başkanım, evet, belediyelerimiz iktidarın zulmü altındadır. Ama halkımıza da yönelik zulüm çok daha büyüktür. Derin yoksulluk ve adaletsizlik ülkemizin her köşesini sarmıştır.
Ancak biliyoruz ki milletimiz çaresiz değildir. Biz milletin istiklalini, istikbalini ve milletin azim ve kararlılığı kurtaracaktır diyen neslin çocuklarıyız. Şairin dediği gibi, zalim ne kadar pervasız olursa olsun yine zulmü biz yıkarız. Yerin dibine de atsalar bizi, yer küresini patlatır çıkarız. Değerli yol arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak gelecekten umutluyuz. Çünkü biliyoruz ki eğer bu ülkede kendi halkına sırtını dönen bir iktidar varsa, elektriği kesilen milyonlar için karanlıkta kalan bir lider vardır. Eğer bu ülkede adaleti çürüten bir iktidar varsa, adalet için ayakları kanayarak günlerce yürüyen bir lider vardır. Ve hatta ülkesini terk edip kaçmaya niyetlenen bir iktidar varsa bu ülkede, bizim başka memleketimiz yok. Hiçbir yere gitmiyoruz. Bu devleti birlikte ayağa kaldıracağız diyen bir lider vardır. Biliyoruz her firavunun bir Musa'sı vardır. Sayın Genel Başkanım, ülkemiz için yola çıktınız. Buradan bir kez daha vurguluyoruz ki, beldesinden büyük şehrine kadar tüm belediye başkanlarımızla birlikte yanınızdayız Sayın Genel Başkanım. Yolunuz yolumuzdur ve bu yol umudun yoludur, umudun yolu olacaktır. Ve biliyoruz ki artık umutsuzluk kaçıyor türkülerimizden. Milletin sesini duyuyoruz. Artık değişim rüzgarları fırtınaya dönüşüyor. Görüyoruz. Kısa çöpün uzun çöpten hakkını alacağı günler yakın. Karanlığın aydınlığa vuracağı günler yakın. Vakit adalete susamış milyonların vaktidir. Çankaya bizi bekliyor. Çankaya sizi bekliyor Sayın Genel Başkanım.
Genel Başkan Yardımcımız Sayın Seyit Torun'a çok çok teşekkür ediyoruz. Efendim, toplantımızın birinci bölümü basına kapalı olarak devam edecek. Şimdi gazeteci arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Kendilerini fuayede misafir edeceğiz. Eğer sizler müsaade ederlerseniz ikinci bölüme başlayacağız.
Sayın Genel Başkanımızla çok kısa bir toplantı gerçekleştirdikten sonra aramıza katılacak, bana gelen bilgi de efendim. Toplantı. Sayın Genel Başkanımız 4 yıldır evinin elektriği kesilen bir aileyi ziyaret edip gelecek. Tabii tabii alabilirsiniz. Toplantımız devam ediyor bizim.